Merhaba, hoş geldiniz. Bugün omurgayı rahatlatan, gevşeten, böyle esneten bir çalışma yapacağız. Kısa bir akış olacak, hep yerde olacak. Omurga bedenin tam orta hattında, tam orta merkezinde ve orta hat, yani merkezde olan bütün uçları etkiliyor. Kollar, eller, bacaklar, boyun, yüz, e, omurgadaki değişimlerden, e, omurgadaki belki gerginliklerden ya da gevşemelerden tamamen etkileniyor. E, omurganın yanından, yöresinden, içinden bildiğiniz gibi bir sürü önemli sinirler de geçiyor. Omurganın rahatlaması, esnemesi sinir sistemine de iyi geliyor. Omurgayı rahatlatmak, omurgayı kendi doğal kıvrımlarına tekrar geri döndürmeye çalışmak, bunun için hani biraz egzersiz yapmak hem bedene fiziksel olarak iyi geliyor hem de sinir sistemini iyileştirmeye, onu yenilemeye destek oluyor. Bu yapacağım minik akışı uyku öncesi ya da gün içinde çok yorgunsanız yapabilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey bu küçük bir pilates topu bendeki, ama bu herhangi bir top da olabilir. Baya baya bunun havasını dışarı doğru bıraktım, boşalttım. Yani yüzde beş civarında dolu, yani patlamış gibi hemen hemen. Çok çok azıcık bir hava var içerisinde. Bununla yapacağız bütün akışı. Evet, şimdi hazırsanız sırt üstüne doğru yatalım. Dümdüz uzan. Oh, önce tamamen bütün bedeni hissetmek için, bedenin yerle olan temasını hissetmen için dümdüz uzan matına. Matta hiçbir şey olmasın, battaniye, ne bileyim başının altında bir yastık, hiçbir şey olmasın. Her şey tamamen zeminde, bütün ağırlığın zeminde olsun ve omurgana getir dikkati. Böyle kuyruk sokumu, bel, kürek kemiklerin, boynunun kavisi, omuz bandın, şu omuzlarının olduğu alan. Her şeyi gözden geçir. Bütün dikkatin şu an tamamen omurganda olsun. Derin bir nefes al burnundan. Ah diye ağzından böyle sesli bırak benim gibi. Bir tane daha derin bir nefes al.
Ve gözlerini kapadıysan açabilirsin. Ayak tabanlarını getir kalçaların tam önüne ve dizlerin, ayak bileklerin üst üste olmasın. Ayak bileklerin biraz daha e, uzakta olsun dizlerinden. Şimdi topu önce getir, tam e, kuyruk sokumunun altına yerleştir. Kuyruk sokumu tam şu bölgedeki belin bittiği yerde, sakrumun hemen altında. Kuyruk sokumuna yerleştirdin. Kollarını böyle iki yana doğru açabilirsin. Ayak tabanlarını da iki yana doğru aç. Matın iki yanına doğru. Ve minik minik dizlerini iki yana doğru, bir sola, bir sağa sallamaya başla. Altına koyduğun topun böyle o kayganlığını, yumuşaklığını hissederek dizlerini bir sola ve bir sağa minik minik, sanki twist'te bir burguya girecekmişsin gibi gönder. Başında eşlik edebilir, dizlerin bir tarafa gittiğinde başın diğer tarafa dönebilir. Sonra öteki tarafa gittiğinde başta tam aksi istikamete dönebilir. Topun o içinde kalan küçücük hava şu an o sakrum bölgesine minicik minicik yavaş yavaş masaj yapmaya başladı. Ayak tabanlarının yerden kalkabilir, havalanabilir. Biraz daha burguyu derinleştirebilirsin. Biraz ilerledik. Nasıl hissediyorsun? Gözlerini kapat. Ve bedenin diğer bölgelerini de, yani omurganın, tüm omurganın etrafını saran diğer kasları da iyice bırak mata doğru. Ve şimdi tekrar gel ortaya. Bu sefer tam belinin, bel kavisinin altına al topu. Ayaklarını getir kalçanın önüne doğru ve oradan yakala dizleri, göğüs kafesine doğru çek. Belinin tam altında olsun. O yerleşmeyi iyice yap. Kolay. Bazen kolay olmayabiliyor bel kavisine yerleştirmek ama üst kolların yerde, bacaklarına destek olacak. Sağa, sola ya da böyle minicik minicik küçücük daireler. Topun sesi, istersen ellerini böyle geçir. Çok minicik. Önce soldan sağa, O belindeki beş omurun ve arasındaki böyle minicik minicik o <clears throat> minicik yastıkların, hani o yastıklar sıkışıyor, fıtık oluşuyor. İşte o yastıkların böyle nasıl yumuşadığını fark et. Sonra diğer tarafa. Dairelerin büyük olmasın. Ve daire formuna da çok takılma. İlla yaptığın şeyin bir formu olmasına gerek yok. Yanlara da sallanabilirsin. Öne arkaya gönderebilirsin. İçinden nasıl geliyorsa bacaklarını sen biraz daha açabilirsin. Ya da biraz daha kapatabilirsin. Dinle bedeni. Nerede daha rahat ediyorsun? Hangi devinim seni daha da yumuşatıyor? Ağzın yumuşak. Gözlerin, göz çukurlarında sakin. Ve tamamladığında yavaşça koy ayak tabanlarını yere ve dön bir tarafa doğru çıkar topu belinin altından. Şimdi tam kürek kemiklerimin ortasına yerleştireceğim. Oh, böylece birazcık kalbim açılsın. Önce birkaç nefes kalıyorum burada. Böyle koyunca gerçekten çok farklı bir his oluyor. Omuzlar aşağıda, kalp yukarıda. Kürek kemiklerimin tam ortasında topun yarattığı yükseklikle kalıyorum birkaç nefes. Hmm. Sonra kollarını gönder yukarıya doğru. Şöyle küçücük ör. Çok böyle sıkı sıkı bir örgü olmasın. Parmaklarını geçir birbirine ve yukarıya doğru gönder ör, örgüyü, ördüğün elleri. Belki çeneyi biraz düşüreceksin. Sonra hop, verdiğin nefesle karnına doğru indir. Bakışların yukarıda. Alırken açıl, gönder geriye, başın tepesinden çeneyi düşür. Sonra hop, verirken bakışların yukarıda. Al, açıl, ver, rahatlat. Al, açıl, Kürek kemiklerinin solu, sağ nasıl hissediyor? O topun oradaki varlığı nasıl hissettiriyor sana? Yukarıda kalsın şimdi kolların. Böyle minicik bir daire yapabilirsin. O topun bir kenarından diğer kenarına doğru. Ortadasın. Şimdi soldan sağa gel. Çiz bir daire. Ortadasın. Soldan sağa. Tekrar diğer taraf. Kollarını açabilirsin. Böyle başka bir topu tutar gibi. Çok yaratıcı bir alan burası. Ama bedeni dinle bu yaratıcılıkta. Hangisi, hangi devinim sana iyi geliyor? Ve sonra indir kolları yavaşça. Tekrar bak kürek kemiklerinin arasındaki hisse. Ve tam kalbinin bu iman tahtası denilen yerdeki açıklığa. Derin bir nefes al oraya doğru. Boşalt ağzından. Yavaşça dön. Tekrar çıkar topu. Bu sefer tam omuzlarının iki, iki omzunun ortasına al topu. İki omzunun ortasında. Kameradan çıktım galiba. Biraz böyle geleyim. Evet. İki omzunun ortasında top. Ama kürek kemiklerinin arasında değil artık. Tam iki omzun o omuz kuşağının üzerinde. Birazcık omuzlarını şöyle sağa, sola, sağa, sola gönder. Ufak ufak temas etsin oradaki kaslar, dokular, topla, topun o uçuşan, böyle gezinen havasıyla sürekli formu değişiyor topun. Bedenin altında onu bir fark et. Harika. Hı hı. Çok güzel bir his bu. Çok yumuşak. Yumuşuyor beden. Ve şimdi bir sabitliği bul yeniden. Ellerini getir başının arkasına ve başını kaldır yerden. Böyle ellerin başına salıncak gibi, yastık gibi olsun ve başının bütün ağırlığını ellerine bırak.
Ve başını bir sağa, bir sola ama başının katkısı olmasın bu harekette. Tamamen ellerinle yap. İstersen saçlarını şöyle tutabilirsin. Ve başını, benim boynumdan şu an tıkırtılar geliyor. İstediğin gibi dairesel hareketlerle rahatlatabilirsin. Biraz öne sıkıştırabilirsin. Arkaya ağırlığını hissedebilirsin ama hiç yere bırakmıyorsun. Saçlarından tutabilirsin, kafa derinden tutabilirsin. İstediğin gibi. Nasıl içinden geliyorsa boynunu rahatlat. Oh, şöyle bir koy yere, uzat kolları ve nefesi boşalt. Ve en son topu artık boynunun arkasına yerleştir. Bu boynunun kavisi var ya, o kavise yerleştir. Hmm. Dizlerini çek göğüs kafesine. Yakala. Kal burada biraz, belinin arkasının uzamasına izin ver. Çenen yere paralel. Ve kollarını gönder geriye. İkisini de bastır. Aldığın nefesle. Sonra nefes verirken şöyle iki yana doğru çek. Alırken bastır. Verirken çek. Biraz kürek kemiklerinin arkası, biraz omuz bandın rahatlasın ki boyun bıraksın kendini. Al. Çek. Şimdi getir ellerini kalçaların yanına yerleştir. Alırken uzat geriye doğru. Verirken çek kalçalarının yanına, tekrar çeneyi düşürebilirsin. Alırken açıl. Geride bir şeye doğru bak, verirken düşür çeneyi. Bir tane daha yap bundan. Düşür çeneyi. Harika. Ellerini getir dizlerine yerleştir. Al nefes, uzaklaştır. Ve verirken nefesi solu çek. Sola doğru döndür başını. Alırken gönder. Bu sefer sağa doğru. Al nefesi, uzaklaştır dizleri. Hop, verirken solu yakınlaştır. Ve başını da sola doğru çevir. Ağzını sıkma bunu yaparken. Çünkü omurganın bir ucu diğer ucunu etkiliyor. Burada dişini sıktığında, çeneyi gerdiğinde kuyruk sokumu da aynı şekilde geriliyor. Dolayısıyla olabildiğince ağzın rahat, dişlerin sakin. Son bir tane daha.
En son sağa çek. Koy ayak tabanlarını yere ve tamamen çıkar topu ve olduğu gibi bedeni bırak matın üzerine. Derin bir nefes al. Ve omurgadaki değişen hislere bak. Ve orta hatta değişen hisler, orada yaptığımız çalışma kollarında ve bacaklarında, ayaklarında ve ellerinde nasıl hisler bıraktı? Dinlenme pozu, son dinlenme, Shavasana. on dakika burada yatmanı öneririm. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.